Yanlış gelmemişiz. Burada ne güzel bir su var ya. Şu arabayı ıslatalım gerçekten. Ters ev, tepe, taklak konak, cam teras. Buradaymış. Boş ver şimdi onu. Cam teras nerede? Allah'ım ne çok şey yazıyor. Hah, gördüm. Kristal teras sağda. Yani şu tarafta. Safranbolu'daki ters evde cam terasın dibindeymiş. Bakın Ankara'da da vardı. Görüyor musunuz? Ters ev orada. Safranbolu'nun ters evi. Cam terasın dibinde. Burada cam terasın otoparkı var anlaşılan. Süresiz beş liraymış. Adamın biri de aşağı doğru gitti. Bakalım orada ne var. Cam terasın olduğu yere geldik.
Böyle çok taze lezzetli mısır buyurun.
Kristal cam teras. Allah Allah. Giriş ücreti de yedi liraymış. Ya ben buraya git girmeyebilirim ha. Giriş ücreti yedi lira. Terasa geçmeyeceğim. Tokatlı kanyonuymuş. Hmm. Hadi bakalım. Burada neler varmış. Ne güzel bir şey bu. Güzel şallar. Ne kadar bunlar?
Şallar yirmi lira.
Şallar yirmiymiş.
Cam terasa gitmeyeceğim. Ama sizin için kanyona gidelim bakalım. Şimdi size bir şey göstereceğim. Sadece azıcık yukarıda ücretli otopark vardı. Ücreti beş lira. Tamam, ucuz ama burada da ücretsiz otopark var. Bakın, muhtemelen belediyenin hizmeti. Ücretliyi geçin. Ücretsiz otoparka arabanızı park edin. Zipline'e bindiler. Tokatlı Kanyonu girişi. Otopark buradaymış. İşte budur. Ücret tam otuz beş. Öğrenci yirmi beş liraymış. Tokatlı Kanyonu yürüyüş parkuru. Hiç olmazsa böyle altında şey olmalı işte, uçurum olmalı. Kanyonun girişi de burasıymış. Tokatlı Kanyonu, cam teras, ters ev. Hepsi yan yana. Ücretli otopark, ücretsiz otopark. Giriş ücreti dört buçuk liraymış. Buraya araba gelebiliyor muydu?
Geldiniz. Normalde almıyoruz. Ee, ama getirirlerse sorun yok, çeker.
Tüh. Boşuna yürümüşüm o zaman. Zaten de sakatım. Ne kadar girişi?
Kişi başı dört buçuk lira girişlerimiz.
Ne var aşağıda?
Kafeler, şelaleler, göletler, vadi çiftliği mevcut aşağıda. Bütün alanı geziyorsunuz.
Tamam. Dört buçuk liraya bir jeton aldık. Evet. Ve girdik. Tokatlı Kanyonu.
Bu kemer güzelmiş. Tokatlı Kanyonu. Sandalyenin güzelliğine bakın. Oturayım da resim çekeyim. Gördüğünüz gibi kemerin üzerinde yürünüyor. Vay. Burası sevimli. İyi hareket edeceğiz bugün de. Oh, mis gibi su. Çok güzel bir merdiven. Allah. Suya bakın, tertemiz. Önümü görmemiz lazım. Ne güzel değil mi? Bu yollara bayılıyorum. Tahta, doğal, etraf yeşil ve su var. Hepsi bir arada sevdiğim şeylerim. Kır kahvesi, şelale, mağara. Burası sepserin. Safranbolu gerçekten sıcaktı. Burası serin. Allah Allah. Burada da bir yol var ama bu kısmı göstermişler. Oh, burası sepserin. Üfül üfül.
Babamı getirmek lazımdı. on bin adım, yirmi bin adım yürüyüp duruyor ya. Hepsini hallederdi buralarda. Ay. Bunlar incir yaprağı. İnciri de var mı bakalım? Var bakın. Gördünüz mü incir? Niye olmamış ki incirler? Allah Allah. Yol ne kadar hiç bilmiyoruz. Gençler o yolunda aynı tarafa indiğini söylediler, biliyorlarmış. Burada bir resim çekelim. Yürü yürü yürü. Yollar senin. İncir ağaçları yine. Buradan geldim. Burada bir seyir terası var. Vay. Şelale. Bakın. O cam teras. Orayı alttan göreceğimi biliyordum ben. Zaten daha önce gelmiştim ya. Onun için ben geçip bakmadım. Oradan aşağı inilmiyormuş. Hatırlayamadım yani, oradan aşağı indik sanmıştım. Oradan aşağı inilmiyormuş. yüz metre daha ileride kanyonun girişi ayrı. Ceviz.
Bakın iki kişi birden geçiyor şu anda. İşte altı böyle korkunç olacak ki tadı çıksın, değil mi? Bence öyle. İleride sağdaki, yaklaştırayım size. Yolu görüyor musunuz? Evet, burası. Oradan da aşağı inince dereye varılıyor. Orada salıncak vardı. Önceden geldiğimde bakalım yine var mı? Cam teras sefası sürenler. İşte vadiyi seyrede seyrede lütfen keyfi sürenler. Bakın burası çok güzel. Doğal masalar. Mağara kafeymiş. Mağara ya. İşte doğal masalar. Çay. Kumda kahve. Mağara kahveden başlayarak biraz da benimle yürüyün. Şimdi bir insanla yürürseniz şöyle düşünüyorsunuz. O yürüyorsa ben de yürüyebilirim. Değil mi? Ben öyle düşünüyorum. Ama kişi görünmezse kim bilir kim çekiyor. Ben yürüyebiliyorsam siz de yürüyebilirsiniz. Özetle. Allah Allah. Buradan taş düşebilir ya. Görüyor musunuz? Korkuluk da yok. Allah korusun ya. Taşlar da gevşemiş bayağı. Çabuk kaçalım biz buradan. Hı, kuşa bak. Buranın bir de geri çıkması var. Bakın.
Duralım mı?
Ay. Hemen hemen her tarafı gösterdim size. Hiç atlamadan çektim videoyu. Çöp kutuları koymuşlar. Çöpleri sağa sola atmayın diye. Oo, ne güzel su var aşağıda. Bakın. Yukarıda dükkan. Orada cam teras. Burada su. Burası da yürüme yolu. Ve sonuna kadar geldim. Salıncak hala var bakın. Oh ne güzel. Ay. Su pırıl pırıl. Ama içine girseniz çamur olacaksınız. Öyle görünüyor. Kır kahvesi var orada. Allah Allah. Ben geldik. Salıncak. Şimdi şöyle devam edelim. Orada güzel bir yerler görünüyor. Şelale.
Geleceğiniz en fazla yer burası, son nokta. Bakın çünkü çünkü başka yer yok. Buradan nereden geçeceksiniz? Geçemezsiniz. Şu kayadan buradan buraya atlasanız o eğriliği geçemezsiniz. Yani son nokta burası. Şimdi size Safranbolu'da kanyonda gelebileceğiniz son noktayı gösteriyorum. İlk nokta böyle. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak vak vak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak vak vak. Onu şimdi dereye atlatalım mı? Bence atlatalım. Hadi bakalım. Ona doğru bir şey atarsa o da dereye atlar. Bakın. Hop. Aman. Kurbağadaki ferahlığa bakın. Tepesine. Ağaç indi yine de kıpırdamıyor. Şunu gönderelim. Aman. Ha. Sonunda başardım. Atlattım. Ha ha. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, seni dereye atlattım. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, bence yerin daha iyi. Buranın şelalesi de bu kadar. Bence bu havuzu girilecek hale getirsinler. Ne güzel olur var ya. Şimdi benim normal halimle suyu görünce atlamak. Atlamak değilse de en azından girmek ya. Tabii ki yine girdim. Bakın. Su da güzelmiş.
Çoluk çocuk olsa şuraya girdirebilirsiniz. Millet çocuğunu suya girdirmek istemiyor. Şehirli bebek olunca öyle olmuyor galiba. Biz olsak nerede dere, nerede havuz, nerede deniz hemen atlar, atlardık küçükken de. Karşı sağda gördüğünüz yerde delikanlıların indiği yol. Oradan gitmeyeceğim ama çünkü o taraf güneştir. Bu taraf gölgedir, yani geldiğim yerden gideceğim ben. Buralar tertemiz. Ay ne güzel. Böyle dereler Ankara'da da var bence. Bakın ne güzel. Seyisler eşliğinde ata biniliyormuş. Şu merdivenden inince yemek yiyebileceğiniz yerler de var. Aşağıdan buraya kadar elli dokuz merdiven. Bakalım sonuna kadar kaç merdiven olacak. Buradan aşağısı yüz merdiven. Bu kadar yüz on yedi merdiven. Burada iniş var. Bunu da sayalım mı? Bence sayalım. yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi, yüz yirmi bir, yüz yirmi iki, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yüz otuz, yüz otuz bir, yüz otuz iki, yüz otuz üç, yüz otuz dört, yüz otuz beş. Buradan da aynı yere gidiliyor. Biz şuradan geldik. yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz. Şu anda yüz seksen yedi merdiven oldu ve hala bitmedi. Şimdi burayı tanıyacaksınız. iki yüz yirmi bir merdiven oldu ve ben bu balkondayım. Yani burası daha yolun başlangıcı. Bir merdiven. Şimdi iki yüz yirmi bir oldu. Safranbolu, Tokatlı Kanyonu, İnce Su Kemeri.
iki yüz elli iki, iki yüz elli üç, iki yüz elli dört merdivenle düze varıyorsunuz. Hasta söker varsa buraya araba geldiğinde seslenmiyorlarmış. Aslında otopark benim park ettiğim yer. Ancak neticede haberiniz olsun. Bu su kemeri yüz on altı metre uzunluğunda, altmış metre yüksekliğindedir. Suyun akışını dengelemek için de kıvrım kıvrım, yani zikzak yapılmış. Bakın. Orada okumasam dikkat etmezdim. Görüyor musunuz? Zikzakın birisi o. En son bin yedi yüz doksan sekiz tarihinde tamirat görmüş. Yani iki yüz yıl önce tamirat görmüş en son. on yedi Temmuz iki bin yirmi saat beş Safranbolu'da ikindi ezanı okunuyor. Şimdi başka yerlere gezmeye. Kanyonun girişi sekiz buçuğa kadar açıkmış. İçeride de ona kadar kalmaya izin veriyorlarmış. Kedi. Haberiniz olsun. Şimdi söz dinleyen vatandaş olarak park ettiğim otoparka yürüyorum. Zipline, cam teras, zipline ve Tokatlı Kanyonu. Hepsi bir arada. Bir de at çiftliği var aşağıda. Ücretsiz otopark, Tokatlı Kanyonu, yürüdüğümüz azıcık yol, zipline ve cam balkon. Buradan su aldım. Şimdi yola devam.
<laughs>